Gürcistan'ın fethi, Safevilerin bölgedeki gücünün artırılması. Çaldıran Savaşı'ndaki yenilginin genç Safevi devleti için geniş kapsamlı sonuçları olmadı. Sadece Şah İsmail'in iktidarı merkezileştirme özlemlerinin güçlenmesine katkıda bulundu. Belirlenen hedeflerden biri, devletin sınırlarının azami ölçüde genişletilmesiydi. Safevi hükümetinin gözleri daha önce Gürcistan'a çevrilmişti. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu ile savaşın başlamasından sonra Safevi İmparatorluğu, Gürcistan'ın fethinin kuzey sınırlarını güçlendirmek için önemini anladı. Kızılbaşların Gürcistan'a ilk yürüyüşleri 1499'da gerçekleşmişti. O dönem, Han Muhammed Ustaclı Gürcüleri yenerek Gürcistan'dan bol ganimetle dönmüştü. 16. yüzyılın başında Gürcistan feodal parçalanma döneminden geçiyordu. 1490-91 yılından itibaren Gürcistan 3 bağımsız krallığa, Kartlı, Orta Doğu Gürcistan, Kaheti, Doğu Gürcistan ve İmereti, Batı Gürcistan ve kendi feodal klanları tarafından yönetilen 5 yarı bağımsız Odişi Prensliğe, Megrelya, Gurya, Abhazya, Svaneti ve Samtsıhe bölündü. 1513 yılında Kartlı Krallığı komşusu Kaheti'yi kısa bir süreliğine fethetmeyi başardı. Ancak Kartlı ve Kaheti'nin Birleşik Krallığı sadece 1520'ye kadar sürdü. Safevi saldırganlığıyla sona erdi. 1516'da İmeret Kralı Manuçehir tarafından mağlup edilen Samtsıhi Kralı Kvarkavare Şah İsmail'den yardım istediğinde iyi bir neden ortaya çıktı. Safevi Devleti doğuda Özbek Devleti ve batıda Osmanlı ile savaşmasına rağmen Gürcistan'a asker gönderme kararı aldı. İlk sefer, Safevi komutanı Div Sultan Rumlu'nun komutasında 1516'da gerçekleşti. Safevi birlikleri, İmeret Kralı Manuçehir'in ordusunu kolayca mağlup etti. Taht Kvarkvara'ya iade edildi. Sonraki 1517'de Manuçehir, Kızıl Ahmetoğlu komutasındaki Osmanlı Padişahı tarafından kendisine sağlanan yardımla geri döndü. Div Sultan Rumlu, yine Manuçehir ve müttefiklerine karşı yöneltildi ve Divin Savaşı'nda müttefik güçleri mağlup etti. Osmanlı komutanı Kızıl Ahmetoğlu bu savaşta öldürüldü, Manuçehir ise ormana kaçmakla kurtulabildi.
Üçüncü sefer yine Dil Sultan Rumlu tarafından yönetildi. Safevi devletine boyun eğmek istemeyen Kartlı Krallığı'nın ordusu 1518'de yenilgiye uğratıldı. Gürcüler bu savaşta 37.000 kişilik ordularından 7.000'ini kaybetti. Dördüncü sefer yine Safevi General Dil Sultan Rumlu tarafından 1521'de yönetildi. Bunun nedeni Kakhetian Kralı Levan'ın Seki hükümdarı Hasan Bey'in Şah İsmail'den yardım istediği Seki devletine saldırmasıydı. Safevi ordusu Alazan Nehri'ni geçti ve Kakhetian kralını yendi, ardından Zegam Kalesi'ni ve diğerlerini ele geçirdi. Kakheti Kralı Levon Dil Sultan tarafından yakalandı ve Nahçıvan'daki Şah İsmail ikametine getirildi. Levon, Şah İsmail'in ayaklarını öptü ve af diledi. Ancak 3 yıl sonra 7'den itaatsizliğin ardından, ordusu 1524'te Safevi ordusu tarafından yeniden bozguna uğratıldı. Levon, İmereti'ye kaçtı. 1522'de Kartlı ordusu, Şah İsmail döneminde Gürcü tarihinin Safevilere karşı en büyük savaşı olan Teleti Savaşı'nda yeniden mağlup oldu ve Safeviler Tiflis'i ele geçirdi. Böylelikle, 1516-1524'te, meydan muharebelerinde Gürcü ordularının Safevilere peşpeşe yenilgileri sonucunda, tüm Gürcü krallıkları Safevi İmparatorluğu'na tabi oldu. 1516-1524'te Gürcistan üzerine yürüyen Safevi ordusuna, Safevi komutanı Dil Sultan Rumlu komutanlık etti. Dil Sultan, Safevi İmparatorluğu'nun en güçlü komutanlarından biriydi ve Türkler, Özbekler, Türkmenler ve Gürcülerle savaşlarda birçok meydan muharebelerini kazanmıştı. Önce Kuzey Afganistan'da Balkh valisi, ardından 1516'dan Azerbaycan Çukursad valisi olmuştu. Böylece kısa zaman aralıklarıyla Gürcistan, Rusya'ya geçişe kadar Safevilerin hükümdarlığı altına girdi. Gürcü hükümdarlarla birlikte, Safevilerin yüce gücü Seki Devleti'nin hükümdarı Hasan Bey tarafından kabul edildi. Böylece Safeviler Osmanlılar ile savaşta Diyarbakır ve Erzincan'ı kaybetmiş olsalar da Gürcistan ve Seki Hanlığı 1516'dan itibaren Safevilere tabi edildi. Safevi-Özbek Savaşı. İlk Safevi-Özbek Savaşı, 1509'da başladı ve 1510'da Safevilerin zaferiyle sona erdi. Ancak Safevi Devleti ile Özbekler arasındaki barış kısa sürdü. Savaş 1511'de yeniden başladı ve Şah İsmail'in Horasan'a ikinci seferinin ardından 1513'te Safevilerin zaferiyle savaş sona erdi. Ancak bu seferde iki devlet arasındaki barış çok kısaydı ve Çaldıran Savaşı'nda Safevilerin Türklere yenilmesinin ardından 1515'te Özbek'in Horasan'a saldırmasıyla savaş yeniden başladı. Safevi Devleti, Osmanlı İmparatorluğu ile olan savaştaki büyük kuvvet nedeniyle, Bu kez Özbeklere karşı aktif askeri operasyonlar gerçekleştiremedi. Balkh ve Kuzey Afganistan'ın işgal eden Özbek Hanı Übayd Han 1521'de 30.000 askerle Herat'a saldırarak şehri kuşattı. Şehri savunan Safevi emirleri Piri Sultan Rumlu, Sufiyan Halife Rumlu, Amir Nohud Bey ve Amir Han'ın cesareti yüzünden Übayd Han şehri alamadı ve Özbekistan'a geri döndü. Şah İsmail Hatayi'nin ölüm yılı olan 1524'te Özbekler, Herat'ı yine kuşattılar, ancak yine de şehri ele geçirebilmediler. Bu, 1512'den beri Herat'a yapılan 5. Özbek saldırısıydı. Özbekler, Herat'ı 12 yılda 5 kez kuşattılar, ancak 1513'te sadece bir kez şehri kısa bir süre için ele geçirebildiler. Safevi Devleti, Herat'ın savunmasına büyük önem verirdi, çünkü bu şehir Safevi Devleti'nin doğu kapısıydı ve ele geçirilmesi Kızılbaş Devleti için ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Safevi Devleti'ndeki en büyük ayaklanmalar. Kerrahi İsyanı. Kerrahi İsyanı Safevi Devleti'ndeki ilk ayaklanma oldu. İran Karrahi kabilesinin lideri ve Safevilerin takipçisi olan Avargu valisi Muhammed Karra 1504'te Yazd şehrine isyan ederek saldırdı. Yazdi'yi kuşatan Şah İsmail, iyi niyetini ifade etmek istedi, ancak Reis Muhammed gitmedi. Kızılbaş ordusu şehre saldırdı ve ele geçirdi. Savaşta 7000 kişilik Karrahi ordusu 3000 kayıp verdi ve öldürülen Muhammed Karrani'nin cesedi getirildi ve İsfahan'da yandırıldı. Bihepaslı Amir Husammaddin isyanı. Safevi Devleti'ndeki bir başka ayaklanmada 1505'te Gilan'da Biyepas valisi Emir Hüsameddin'in ayaklanmasıydı. Kızılbaş'tan kaçarak ona ana 4000 kişilik Akkoyunlu ordusunu kabil etmiş ve Rast ve çevresini işgal etmek istemiş, ancak Gilan'a giren Safevi ordusu ordusunu bozguna uğrattı. Şah İsmail, Hüsameddin'i bağışlasa da masraflarını ikiye katladı. Kürt Mukri ayaklanması.
Safevi Devleti'ndeki 3. ayaklanma, 40.000 kişilik ailenin reisi olan Kürt Mukri kabilesinin lideri Saromhan'ın ayaklanmasıydı. 1505'te isyanı başarısız olmasına rağmen, 1506'da isyan etti ve hatta Azerbaycan'a saldırdı ve Urmiye Kalesi'ni kuşattı. Bir ay süren kuşatma sonra, kalenin komutanı dokunmamak koşulu ile kaleyi bırakmayı kabul etti. Ancak kaleyi terk eden 300 Kızılbaş aileleriyle birlikte Kürtler tarafından imha edildi. Ürmiye'den sonra Saromhan'ın güçleri Hoy yönünde saldırdı. Hoy ve Salmas arasında 24.000 kişilik ordunun başında Saromhan Şah İsmail'in kardeşi İbrahim Mirza'nın komutasındaki 12.000 kişilik Safevi ordusuyla karşılaştı ve savaşta 3.000 zayiat verdi. İbrahim Mirza yaralandı ve savaşta 1500 asker kaybeden Kızılbaşlar az geri çekildi ve Hoy yakınlarında 6.000 kişilik yardım alan Safevi ordusu yine Kürtlerle savaştı ve savaşın sıcağında Şah İsmail kendini yeni güçlerle yitirdi ve Kürt ordusu bozguna uğradı. Saromhan kaçtı ya da savaşta öldürüldü. Kürt Mahmudi ayaklanması. Diyarbakır'daki bir diğer ayaklanma ise 1507'de Kürt Mahmudi aşiretinin lideri İskender'in öncülüğünü yapıldı, ancak güçleri Diyarbakır valisi Han Muhammed Ustaclı tarafından bozguna uğradı. Savaşta 7000 Kürt öldürüldü. Şirvanşah II. İbrahim Şeyhşah ayaklanması. Safevi Devleti'ndeki 5. ayaklanma, Şirvanşah II. İbrahim Şeyhşah isyanıdır. 1507'de Şah İsmail, Doğu Anadolu'da olarken isyan etti ve 1509'da Şah İsmail'in Şirvan'a ikinci seferine başlamasına neden oldu. Derbent dahil bütün kaleler Kızılbaşlara teslim oldu ve Şirvanşah bir kez Şah İsmail'e itaatini bildirdi. Şirvanşah II. İbrahim Şeyhşah ayaklanması. Safevi Devleti'ndeki 5. ayaklanma, Şirvanşah II. İbrahim Şeyhşah isyanıdır. 1507'de Şah İsmail, Doğu Anadolu'da olarken isyan etti ve 1509'da Şah İsmail'in Şirvan'a ikinci seferine başlamasına neden oldu. Derbent dahil bütün kaleler Kızılbaşlara teslim oldu ve Şirvanşah bir kez Şah İsmail'e itaatini bildirdi. Seyyid Süleyman isyanı. Bir diğer isyan ise Seyyid Süleyman'ın isyanıdır. Seyyid Süleyman'ın isyanı 1513'te Şah İsmail Horasan'da iken ölmüş ama Tebrizliler onu şehirden kovdu, Acısu denilen yerde ikinci kez yenilgiye uğrattı. Teymurlu Muhammed Zaman Mirza isyanı. Safevi İmparatorluğundaki bir diğer ayaklanma ise Timur'un soyundan olan Muhammed Zaman Mirza'nın ayaklanmasıdır. Çaldıran Savaşı'ndan sonra 1514'te Doğu Mazandaran'da Yaka Türkmenlerini yanına alarak ayaklandı ve Astrabad valisi Pirgev Beytalıs'ı yenerek Astrabad'ı ele geçirdi. Ancak Safevi subayı Bülent Bey Pirgev Beytalıs'ın yardımına gelerek gece 2700 kişilik müttefik ordusuyla ona saldırdı. 6000 askerinden 4000'ini kaybeden Muhammed Zaman Mirza geri çekildi ve Safevi ordusu Astrabad'ı kurtardı. Burun Sultan Takalu ve Hoca Muzaffer Bitikçi komutanlığında Safevi ordusu tarafından Curcan yakınlarında ikinci kez mağlup edilen Muhammed Zaman Mirza Afganistan'a kaçtı. Diyarbakır Kürt ayaklanması.
Diyarbakırlı Kürtler, Çaldıran Savaşı'ndan sonra 1514'te Ahmet Çelebi'nin liderliği ile ayaklandılar ve Sultan Selim'den yardım istediler. 1514-1517'de Osmanlı-Safevi Savaşı sırasında Safevilerin tabiyetini bıraktılar. Mazandaran Valisi A. Muhammed Ruzaf'ın isyanı. Bir diğer isyan ise 1518 yılında Mazandaran Valisi A. Muhammed Ruzaf'ın isyanıdır. Safevi devletine itaatsizliği ve Kalış Kalesi'nde güçlenmesine rağmen Kale Kızılbaş Emiri Durmuş Han Şamlı tarafından 3 gün içinde ele geçirildi. 1521 yılında tekrar devlete itaatsizlik etti, ancak kendisine karşı gönderilen Safevi Emiri Emir Abdülkerim tarafından yenilerek Ovlat Kalesi'ne çekildi. Ancak Kale Kızılbaş Emiri Çuha Sultan Takalu tarafından 7 gün içinde ele geçirildi.
Gilan Valisi Emile Dilbaz'ın isyanı. 1518'de başka bir isyan Gilan Valisi Emile Dilbaz'ın isyanı gerçekleşti. Kızılbaş Emiri Zeynulhan'ın kuvvetlerinin kendisine karşı gönderildiğini görünce Şah'a itaat etti. Bunlar Safevi İmparatorluğu'nun Şah İsmail devrindeki en önemli ayaklanmalarıdır ve Diyarbakır'daki Kürt ayaklanması dışında tüm isyanlar Safevi Devleti tarafından bastırılmıştı.
Şah İsmail Hatayi'nin ölümü. 1524 baharında, Novruz Bayramı'ndan kısa bir süre sonra Şah İsmail, Karabağ Ovası'nda avlanan büyük bir orduyla Seki Valiliği topraklarına girdi. Seki Valisi Hasan Bey, onunla görüşmek için çıktı, ona boyun eğme şerefine sahip oldu. Şah ve zamanın hükümdarına cömert bir armağan sundu. O eyaletteki Şahdağ ve Oda'da çok sayıda karaca olduğunu, kimse karacaya dokunamazdı, çünkü onları Şahdağ'da avlamak bir başarısızlık işareti olarak kabul edildi. Bundan saha şikayet etmelerine rağmen, o görmezden geldi ve avın başlamasını emretti. Hatavı düzenlenir düzenlenmez hükümdar, Şahdağ'da birçok karaca ve sayısız vahşi hayvanı avladı ve Erdebil'e döndü. Ancak yolda ağır bir şekilde hastalandı ve Erdebil'den Tebriz'e aceleyle gitti. Durumu kötüleşti. Sıharab yakınlarında Şah İsmail 23 Mayıs 1524'te 37 yaşında öldü. Nasri Erdebil'e getirildi ve Şeyh Safi'nin türbesine gömüldü.
Şah İsmail Hatayi hakkında ilginç gerçekler. Şah İsmail, Babek'ten sonra Azerbaycan'da doğan en büyük komutandır. Yaklaşık 10.000 kilometrekarelik sahası olan ve 200 yıl mevcut olan Erdabil Valiliği'nin topraklarını toplam 17 yılda 350 kez genişleterek 3.500.000 kilometreye ulaştırdı. Şah İsmail Osmanlı İmparatorluğu'nun 200 yılda fethettiği toprakların iki katını toplam 14 yılda fethetti.
İsmail 17 yılda 17 ülke ve devlet fethetti. Şah İsmail, 30'dan fazla meydan ve kale savaşında zafer kazandı. Ayrıca bu zaferleri 12 ila 26 yaşında kazandı. Şah İsmail döneminde 170 bin kişi orduya seferber edildi ve Safevi Devleti 27 ülke ve devlet ile 37 defa savaş yaptı ve bu savaşların %99'da zafer kazandı. Şah İsmail Hatayi'nin yönetimi sırasında Safavi ordusu 15 yılda, 27 devletin 830 bin kişilik ordularına karşı savaştı, 170 bini Kızılbaş ve 830 bin düşman orduları olmakla toplam Şah İsmail'in savaşlarında 1 milyon asker savaştı. Bu savaşlarda, Safeviler 70 bin, düşman orduları ise 5 kat daha fazla, yani yaklaşık 330 bin zayiat verdi. Toplam Şah İsmail'in savaşlarında, 400 bin insan öldü. Şah İsmail tarafından kurulan Safavi İmparatorluğu toprakları 3 milyon yarım mil kilometre idi ve 22 Batı Avrupa ülkesine eşitti. Şah İsmail tarafından kurulan Safavi Devleti'nde farklı dillerde konuşan ulusların sayısı 120'den fazlaydı. Şah İsmail'in yönetimi sırasında Safavi ordusu 60 meydan müharebesinde zafer kazandı ve sadece 10 savaşı kaybetti. Meydan ve kale müharibelerine bakarsak, Safavi ordusu Şah İsmail'in yönetimi sırasında 100'den fazla müharebe yaptı. Şah İsmail Hatayi 25 yılda 13 kez askeri sefer düzenledi. 1499, 1506, 1507, 1512 ve 1516'da Doğu Anadolu'ya 5 kez, 1500 ve 1509'da 2 kez Şirvan'a, 1510 ve 1513'te 2 kez Horasan'a, 1501'de bir kez Kuzey Akkoyunlu'ya karşı, 1503 ila 1506'da Güney Akkoyunlu'ya karşı olmakla bir İran'a, 1508'de bir kez Irak ve Batı İran'a ve 1514'te Osmanlı'ya karşı. Bu seferlerde Şah İsmail 26.000 kilometre yol gitti ki, bu da neredeyse dünyayı bir kez dolaşmaya eşitti.